Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün tekrardan bir anlatarak oynuyoruz videosu çekeceğim. Uzun zamandır video gelmiyordu ve e, vize işleriyle uğraşıyordum yine. Elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Sizlerden bu videonun şerefine bir beğeni bekliyorum. Hemen katıla basalım. Ve hesabımızı tekrardan açtık arkadaşlar. Kel Fero hesabıyla oynayacağım. iki bin yedi yüz elli sekiz soru işareti. Hemen maç ekranımıza geçelim. Süreler böyle olmuş. Bunları ayarlayalım hemen. Tabii ki uzun zamandır video atmayınca böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle sürelere ayarladık. Tamam. Başlayabiliriz. Rakibimiz İtalyan açılışı. At F altı çıkalım. Atımızı çıktık. E dörde saldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. İtalyan açılışı nasıl oluyor? E dört sürüyor rakip. E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, fil C beş, at F altı da oynayabiliriz. Rakibimiz rok yapmayı tercih etti burada ve at F altı çıktık. D üç, ee, D altı maşallah ne oynayalım? D altı yapalım biz de. Taşlarımızı çıkıyoruz. üç artı iki bu arada. Fil G beş geldi rakibimiz. Hemen bir tane H altı oynayalım. Fili bakalım nereye kaçacak. yedi. Vezirle yiyelim. Hiçbir problem yok burada. At C çıkıp at D beş gelmek isteyebilir ama dediğim gibi çok büyük bir problem yok. Bir tane A altı oynayalım. Rakip at A dört gelirse fil A yedi çekecektim. At D beş geldi rakibimiz. Hem veziri hem C yedi istedi. Veziri geri kaçıp C yedi iki piyonu kontrol etmiş olduk. Şimdi rok yapabiliriz. Rokumuzu yapalım, sağlam alalım. C üç rakibimiz olası D dörtler yapabilir. O yüzden ben garanti olsun diye fili köşeye A yediye çekiyorum. Bakalım rakibim nasıl bir tercih yapacak burada. Pozisyonum gayet güzel çünkü fil çiftim var. Ve duruma göre bazen bu tarz ataklar da yapabiliriz. B dört yaptı rakibimiz. Bu atağımız güzel gözüküyor. Şah sekiz oynayalım. F beş sürmek istiyorum. Çünkü daha demin süremiyordum. Açmazdaydım. Filin açmasında. O sebeple F beşi hazırlıyoruz ve buradan bir atak yapacağız. Şimdi fil G dört de çıkabiliriz ama fil G dörde H üç ve devamında fil H beşe G dört oynayacağından dolayı rakibimiz. O yüzden e, fil G dört çıkmak istemiyorum. F beş oynadım. Rakibim bakın at H dört gelip buralara saldıramıyor. Vezir kontrol ediyor çünkü H dört karesini ve şimdi duruma göre bir tercih yine yapacağım. Yiyip fil G dört gelmek istiyorum şu an. Rakibimiz vezirle yerse de fil F beş şeklinde devam edebiliriz. Gayet güzel gözüküyor pozisyon. Evet, rakibimiz at D iki yaptı. Mantıklı bir hamle. Um, şimdi atı ben oyuna getirmek istiyorum. At E yedi oynayalım. Bu e, şey attan da nasıl bir at? Can sıkıcı bir attan da kurtulmuş olalım. At E yedi şekliyle. Yedik yedik. Bunu da yiyelim fille.
At E dört oynar, oynarsa C altı oynayacağım. Bakın C altı ve D beş merkezden devam ediyoruz. At G üç oynayabilir. Ona bir fil çekeriz. Fili çektik rakibimiz. Yani direkt fil çekebiliriz buraya. D beş oynamak istemedim. Acelem yok. İlk önce bir kalemizi açalım. Belki kale F dört oynarız. Sonra diğer kaleyi getiririz. Pozisyonumuz mükemmel şu an. Kale D bir geldi. Kale F dört oynayalım. Diğer kaleyi getirmek istiyorum. G üç oynarsa oynayabilir. Ama bu sefer atı G üçe gelemiyor. Aynen, atı buraya gelmeyi tercih etti. Kaleyi getirelim. F ikiye basıyoruz şu an. Ve pozisyon şu an kazanç oldu arkadaşlar. Niye kazanç oldu? Çünkü F ikiyi istiyorum. F iki korumasının, ha daha doğrusu şu an daha tam net bitmemiş maç. At H bir gibi bir hamlesi var. Ee, ancak pozisyon gerçekten çok kötü gözüküyor rakibimiz için. At E dört oynadı. Buna şimdi iki tane hamlemiz var. Birincisi D beş sürüp e, ata bir baskı yapıyoruz ama D beşe at C beş oynayacak bu sefer. İstediğimiz gibi olmuyor işler. Filin çaprazı kapatacak. Ya da fil çarpı E dört e, alıp sonra F ikiyi alacağız. Bu çok daha mantıklı gözüküyor. Fil E dört alalım. Bakın fille yiyeceğiz. Devamında kale F iki, kale F iki, kale F iki, vezir F iki, fil F iki, şah F iki ve devamında vezir H dört şah çekip e, oyunu kazanacağım arkadaşlar. Alalım bunu. Kale yiyecek. Kaleyle yiyelim tekrar. Bakalım rakip yiyecek mi? Yemezse çok sıkıntılı şeyler olabilir. Yemedi rakibimiz. Şimdi böyle böyle oynayıp... Aa, rakibimiz bir hamlede mat istiyor bu arada. <laughs> Evet, ilginç oldu. İyi ki böyle oynamamışım. <laughs> Bir hamlede mat olacaktım. Böyle oynayıp rakibe tuzak hazırlayabiliriz. Böyle oynayalım. Hem rakibin matını kapattık. Hem de piyonla yerse kale F dört şahtan sonra <laughs> derken yedi. Kale F dört şahtan sonra bakın açarak vezir gidiyor. Hemen şahımızı çekelim. Ve veziri kazandık. Oyunu da kazanmış olacağız. Ve evet, rakibimiz gördüğünüz gibi terk etti. Genel olarak maçta ne yaptım? Fil çiftini aldım. Yavaş yavaş rakibe baskımı kurdum ve oyunu güzel bir taktikle kazandım. F ikiye baskı yaptık ve F ikiyi ele geçirip oyunu kazandık. Sizlerden de bir beğeni bekliyorum. Kanalı ilk defa görüyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine siyah geldi. Ben aslında beyazla bayağı İtalyan oynuyorum ama Bakalım. Evet, D üç, biz de D altı oynayalım. Rakipten kopya çekelim. H altı oynayalım. Ver fili. Şimdi burada her zaman G beş seçeneklerimiz oluyor. Ee, bir tane yine A altı oynayalım. Bu olayları kapatmak için, bu muhabbetleri. Yani G beş oynamamız lazım muhtemelen. G beş sürelim. Şimdi fil için her zaman burası bir yer oluyor arkadaşlar. Şimdi fil G dört de oynayabilirim. İlginç hamle. H dört sürebilir. At H beş de gelebiliriz burada. At E beş tarzı taktikler var. Sanki bu hamle çok daha mantıklı duruyor ama bakalım, daha karar vermedim. Haydi filimizi çıkalım. Sonrasında belki vezir çıkıp uzun rok yapmak isteyebiliriz. H üç oynadı rakip. Fil H beş tabii ki. H dört oynarsa vezir E yedi oynayabiliriz. Ya da D yediye de oynayabiliriz. Bilmiyorum tam. Rakibimiz F üçü vermeyi tercih etti. Um, şimdi alalım bunu bir tur. Sonra at D dört gidelim. Ver diyoruz F üçü. Rakip boşa vezir koydu. bin sekiz yüzden <laughs> beklenmeyecek bir hata. <laughs> Ya, muhtemelen siz oynasaydınız arkadaşlar bin sekiz yüzde rakibiniz boşa vezir koymazdı diye tahmin ediyorum ama işte hayat. Rakipte iki bin yedi yüz puanı görünce şaşırıyorlar. Bunu da alalım. Bir tane şah. Sonra bunu alacağız. Bunu da alalım. Böyle yerse okey. Mat var mı? Yok. Atı alalım. Rakip her şeyi boşa koyuyor. Mat istiyorum. <laughs> Rakibimiz rage quit attı. Çıktı direkt Lichess'ten, internetten. Ya bu arada ben Chess nokta com'da da bu tarz turnuvalara katılmak istiyorum ama galibiyet talep ederim bu arada. Chess nokta com'da böyle şey göremedim. Varsa lütfen yazın arkadaşlar yorum olarak. Chess nokta com'da da böyle açılış temalı turnuvalar varsa yazın. Kel Fero geri döndü. Konuşunca tabii insan susuyor. Su ihtiyacı oluyor ve evet, İtalyan geldi. C üç ile başlayalım. Ben C üç ile başlamayı seviyorum arkadaşlar. At E yedi geldi. Şimdi bu hamlenin at F altı gelmesi lazım normal şartlarda. Rakibimiz bin dört yüzmüş bu arada. Şimdi bu hamle o kadar iyi değil. Merkezi bırakıyor çünkü bize. Ee, alalım bunu hemen.
At C üç. Muhtemelen D beş oynayıp dönüşecek. D beş oynaması lazım burada kesinlikle. Ama oynamadı. Şu an daha demin çünkü şöyle göstereyim. Oynasaydı açmaz olmayacaktı. E, açmaz olduğundan dolayı pardon. Açmaz olacaktı. E, bu sebeple rakip taş kaybetmiyordu. Ancak burada artık açmaz olmadığı için şu an D beş oynayamıyor. Piyon boşta çünkü. Atlayabiliriz. Evet, bunu yedi. Belki şimdi D beş oynamak istiyor olabilir. Ama daha demin yapsaydı filini vermek zorunda kalmayacaktı. Şimdi bunu yiyelim. Fil D üç de oynayabiliriz bu arada. Hatta fil D üç belki daha iyi mi? Ama vurup fil F beş oynayıp filimizi alabilir. Yok, bunu yiyelim. Şimdi C üç istiyor. Ee, şöyle gelip koruyalım piyonumuzu. B üçe de gidebilirdik ama vezir B üç oynasaydım at A beş gelecekti ve hem vezirime hem filime saldıracaktı. Filimi alacaktı. Bu hoş olmazdı. Ee, böyle bir tercih yaptı. İlginç. Hmm, nasıl bir yol izleyebiliriz? Bir tane fil G beş oynayalım. Ver diyoruz rakibe vezirine. Şimdi veziri kaçacak mı yoksa F altı mı sürecek? F altı sürmeyi tercih etti rakibimiz. Fil H altı oynayalım. Ver diyoruz kaleyi. Kale F yedi bakın iyice sıkıntılı açmazlara giriyor rakibimiz. Kalemizi açık hatta getirdik. Şimdi burada tehdidimiz var. Fil D beş alıp kale E sekiz mat yapmak istiyoruz. Fil çarpı D beş aldıktan sonra bakın rakip yiyince kale E sekiz mat ama rakip şu an bunu dolaylı bir yoldan kesmiş oldu. Nasıl kesti derseniz ee, şu an artık kale geldiği için aldığımda kale E sekiz mat olmuyor. Kaleyle korumuş oluyor. Şimdi bu sebeple rakibimiz fil G dört geldi. Bakıyorum hamlelere. Atım, bu atı yiyip benim piyon yapımı bozmak istiyor. At H dört oynayabiliriz. G altıya vurma amaçlı ya da daha belki güzel bir hamle. Vezir E dört hem file hem ata aynı anda saldırıyor ve hem de F üçteki atı korumuş oluyoruz. Vezir E dört oynayabiliriz. Rakibimiz yerse bu atı vezirle yiyeceğiz. Ve D beşteki bu e, baskımız gördüğünüz gibi devam ediyor. Hem de C üçü de vezirle korumuş oldum. Ve rakibe baskım devam ediyor. Eğer fırsat bulursam işte H dört H beş olabilir. Kale E altı olabilir. At E yedi geldi. Şu an bakın mesela rakibin kalesi boşta. Ancak bir söz vardır arkadaşlar. İyi bir hamle gördüğünüzde bekleyin ve daha iyisini arayın diye. Hemen burada mesela rakibiniz at E yedi oynadı diye arkadaşlar hemen kaleyi boşa bıraktı diye bu kaleyi almakta acele etmeyin. Yani eğer süreniz varsa tabii ki. Süreniz yoksa çok fazla düşünmenizi tavsiye etmem. Hele satranca yeni başladıysanız. Ancak Ee, süreniz varken satranca yeni başladıysanız burada hemen almayın kaleyi ve birazcık düşünün. Burada videoyu durdurup yine e, hala göremediyseniz buradaki en iyi hamleyi videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Şimdi burada bir açmaz olduğundan dolayı bu kale aslında arkadaşlar e, oyunda değil. Yani şu an bir hamle yapamıyor. Ve burada vezirle bu piyonu alabiliyoruz. Çünkü açmazlı olduğu için kaleyle hamle yapamıyor. Bu sebeple vezir F altı aldık. Ve şu an bakalım rakip ne yapacak? Rakibin tekrar at D beş oynaması lazım bu arada. At D beş oynarsa da yine güzel bir taktik var. Vezir D sekiz alacağız. Kale D sekiz, fil D beş, kale D beş, kale E sekiz en son mat oluyor diyecektim. Rakibimiz bin dört yüz olduğu için e, burada arkadaşlar bunların hiçbiri gerçekleşmedi tabii ki. Ama ben yine de sizlere elimden geldiği kadar açıklamaya çalışıyorum. Hemen otuz saniyemize varken göstereyim. At D beş tekrardan vezir D sekiz, kale D sekiz, fil D beş, kale D beş ve kale E sekiz mat olacaktı. Burada da yine bir hamlede mat var. E, direkt bunu alıp böyle de mat yapabiliriz. Fille de alıp, ha, fille de, fille de alınca da bir hamlede mat oluyormuş bu arada. Ama ben daha estetik olsun istiyorum ve vezir G yedi matımı yapıyorum. Bakın şahla da alamıyor. Fille koruyorum. Kaleyle alamıyor. Fil açmazdı ve çok güzel bir mat yapmış oluyoruz. Hemen sizlere analiz tahtasından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada vezir C iki en iyi hamle mi burada, ona bakalım. Kale E bir, fil D iki. Vezir C ikiye de sıfır nokta dokuz veriyor. Gayet iyi hamlelerden bir tanesiymiş. H altı, fil G beş. Bakalım fil H altı doğru. Kale F E bir doğru. Vezir E dört en iyi hamle doğru. Evet, bu kötü hamle. Evet, vezir F altı yine en iyi hamle gördüğünüz gibi. Bakın burada bilgisayar fil F yediyi göstermiyor. Bu arada siz tam göremiyorsunuz. Hemen şunu ben yukarıdan bir saniye açayım arkadaşlar. Engine şeyini. Sürelerden patlamayız. Şöyle açtığımda evet görüyorsunuz. İlk hamle artı yedi buçuk. Vezir F altı ve burada rakibin tekrar at D beş oynaması lazım demiştim. At D beş oynasaydı vezirleri değişecektim. Bilgisayar hatta kale sekiz diyor. Bu hamleyi de gördüm. Böyle bir hamle. Devamında yine vezir G yedi mat fikriyle. Ama e, daha basiti bu geldi. Direkt bunu yiyorum. Rakibim kaleyle yemek zorunda. Fille atı yiyorum. Bir at öndeyim. Şu an zaten kazanç pozisyondayım. Alırsa mat var. Ve sonraki hamlemde rakibin kalesini yemek olacak. O yüzden bu daha basit bir kazanç gelmiş oldu bana. Ve rakibimizi mat yapmış olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen e, videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanalı ilk defa görüyorsunuz, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.